Genç olup yapamayıp da <laughs> diyeceğim şimdi. Yani yaşı ilerlemiş olup da yapabilen çok insan var. Anladınız mı yani?
Valla bilemeyeceğim ama 40 falandır herhalde.
Tabii bizim gibi sigara içiyorsa o farklı olur. Maksimum 60'tır yani.
Ortalama 53. 53 <laughs> yani.
Sağlıklıysa 80 yaşına kadar da yaşayan var. Günümüzde pek zor da.
18 yaşından büyük olsun hiç olmazsa. Ha, şeyi mi? Şimdi 70'i buluyor.
Sonuçta menopoza girene kadar ya da erkekler için de andropoza girene kadar.
Yani 70'e kadar yolu var yani o işin. Kadınlar biraz daha erken pes ediyor herhalde. Biraz da sıkılıyorlar sanırım. Ama erkekler devam ediyor yani.
Tecrübem var mı desem yok. 50 yaşına kadar yolu var diye biliyorum ama.
Dedemden yola çıkarak <laughs> 70 diyor. Dedem 70'i zorluyor. Ben de herhalde ona çektiğime göre 70 falan diyebilirim yani.
45. <laughs> Bilmem.
Valla <laughs> bana kalsa sonsuza kadar olmalı ama herhalde bir 50-60, 50-50'den sonra <laughs> işler kötüye gidiyor herhalde.
Bilmiyorum. <laughs> Maksimum. Herhalde 50 falandır.
Yani 50-60'a kadar yaşarlar ama 40 yeter ya. 40'tan sonra yapmasınlar. <laughs>
Maksimum yaşı 35'tir. Maksimum tatmin olabilmenin yaşı. Daha sonra yavaş yavaş düşeceğinden bu sınır nedir? En son 55 civarına kadar gidebilir.
Yani işte tıp ilerledi, bir takım ilaç takviyesi olur. Başka ne bileyim böyle oyuncak takviyeleri falan olabilir.
Yani bu gücü yetinceye kadar öyle bir sınır olmaz.
Nefesinin yettiği kadar.
Kadın menopoza girinceye kadar girebilir yani. <laughs> Erkek her daima. <laughs>